Four Bros ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Dishonored'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emir. Geçtiğimiz bölümde başladığımız tarafa gidip Galvani'nin ofisindeki gizli geçidi bulmuştuk ve oradan bir örnek almıştık. Ve Samuel'e dönmemiz gerekiyordu ama ben yanlış, yani beni bıraktığı yerden gideceğimizi zannetmiştim. Meğersem bu öldürdüğümüz, suikast düzenlediğimiz adamın alt katından, arka bahçeden gidilecekmiş. Ve burada da askerler var. Ama bayağı köpekleri de var bunların. Buradan gidilecekmiş. Buraya ben o rünü, kemik tılsımını bulduğumuz yerden geri geldim. İlk önce şunu halledeceğim. Şu an bir geri dönerken de birkaç şey buldum. Yani çok fazla da şey değil. Uykutucu, uyutucu falan bilmem ne. Çok mühim, mühim şeyler değildi açıkçası. Şimdi bunu hallettik. Buradan şöyle Allah. Şunu şöyle bırakıyoruz. Bu köpekli bunlara bir sıkıntı ya, bu köpek elemanlar. Bunlara tuzak kuralım. Mesela buradan mı? Tuzağım yok anlaşılan. Şöyle. Geri mi dönecek acaba? Şuradan devam edelim bakalım. Bir dakika. Burada bir kemik tılsımı. Şurada bir ürün ve kemik tılsımı gördüm. Tamam. Burada bunun çok önemi var açıkçası. Onlar gitsin oradan bakalım. Güzel. Bunları bulduk. Şimdi bunu alacağım ama şu sanki güzel. Bu herifi şöyle alalım.
Bunu da yaptık. Şimdi alarmı da etkisizleştirdik. Şu çatıdaki elemanı bir halletmek istiyorum. Rün vardı o tarafta çünkü. O gidiyor. Yakınlarda rün. Aç bunu. 6. Eleman geliyor buraya. Gitsin bakalım bu. Eleman da buraya geldi. Uyutucu okta mıyız biz? Uyutucu ok. Tutturuyor bu da. Reis tutturuyor. Reis git buradan. Git buradan. Reis git artık buradan. Allah belanı vermesin reis. Git lan buradan. Lan hayır mı diyorsun bana? O hareketler ne? Allah Allah. Gitmezsen çok da kişi yok açıkçası. Öldüreceğim sizi. Bu da buraya geri geliyor. Allah Allah. Ana. Bu köpeği ben uyutsam. Ulan olanı görüyor musun sen? Köpek bizi gördü. Aa, inanılmaz abi. Olanı görüyor musun ya? Ta baştan başlattı ya beni. Arkadaşlar ben burada duraklatayım. Şöyle. Arkadaşlar az önceki yere geri geldim şimdi. Yoldakileri hallettim. Oraya ceset yığını oldu. Şimdi bu elemanı halledeceğim. Önce şuna bir bakmak istiyordum. Şurada bir rün diyor. Kemik tılsımı diyor pardon. Şöyle. He, buraya gidilemiyor mu şu an? Buraya gidilemiyor şu an. Tamam. Ben şu adamı halledeyim.
Atıcı okunun yerinde dursun şöyle. Şu gidecek. Onu arkalayalım. Tamam, sen oraya bak. Hop. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Gel bakalım buraya. Şuraya gel. Bu imamattan alamıyormuşuz falan filan diyor. Bakalım kim kaç kişi kalmış? Burada bir kişi var. Onu ben şöyle uyutayım. Buradan herhalde. Güzel. Artık normal oka geçelim. <clears throat> Şu ne? Bir şey aldım ama. Neyse. Şuraya bir kıralım bakalım. Her neyse. Şimdi yararlı şeyleri bir bulalım. Öncelikle şurada bir o anahtar tam olarak nereye düştü açıkça anlayamadım. Dışarı mı düştü acaba? Bak da mı oldu, ne oldu? Yani rünü buldum. Güzel. Atölye sandık anahtar. İsteyenler okuyabilir. Ben böyle yaptım. Şöyle alalım. Bayağı bir güzelmiş buralar lan. Atölye anahtarı. Tamam. O kasayı açacağım şimdi. Şu suikastçilerin bizim devriyemizi perişan ettikleri arbaletlere denk geldiğimiz zaman. Tamam. Bomba. Bayağı bir bombam oldu. Daha fazla alamıyorum. Şimdi şunu. Allah Allah. Açılmıyor da bura. Bu tek kişi mi? Tek değil. Ha. Şunu ben yola koyacağım. Ölecek o. Şimdi. Bak. Ya da dur. Öyle yapmayayım.
Mükemmel bir şey ya. İyi ki açmışım ben bu arada ya. Bu tamam. Balina yağı ne iş burada? Aha. Burada herifler var. Şurayı kapat bakayım.
Leave fine. Fine. Look at you. You have the plague. You are trying to conceal it from us, your brothers in the Order.
Aha.
Was that your intent? To spread the malady to us? No, friend. I tell you, I am well. As fit as ever. Put down your weapons. Just think for a moment before you...
Aga be. Kardeşleri tarafından arkasından bıçaklandı. Şimdi nasıl yapalım? Böyle yapalım. Kapıyı açayım.
Huh? What's going on there? Assassin!
İzleyin şimdi. <laughs>
Firing!
Mükemmel bir assassin. Güzeldiniz beyler. Aferin size, aferin. <laughs> Şunları alalım bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir sürü şey. Bakalım buralarda bir şey var mı? Alabileceğimiz. Ok alamıyorduk zaten. Tamam. Şimdilik. O burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burayı da halletmiş olduk. Her şeyi hallettik. Ben o anahtarı nereye gitti ona bakayım ben bir. Heh, bak buraya nasıl becerdim ben bunu yapmayı ya. Allah Allah ya. Bunu becerebilen var mı acaba şu oyunu oynayıp da ya? Hop. Mükemmel. O ne lan? Buckley Galvani dokusu. Ver. <laughs> Bu neymiş? Böyle. Ana. Ha, şimdilik dur. Ula benim gideceğim yer nerede? Ben şey yapalım. Ha, tamam. Buradan herhalde. Bir de şey vardı burada bir tane. Şunu bırak.
Ben oraya nasıl geçeceğim ya? Şöyle. Hop. Çok zeki. Hop. Ver bakalım kemik tılsımını. Burada bir alamıyorum. Ne kadar topladıysam her şeyi. Şöyle. O neymiş bakalım. Bende şu an kaç? Ürün bir tane var bende. Veba yatkınlığı. Zırlayanlardan alınan hasar sana biraz gücü verir. Oo güzel. Zırlayanlar oy düşüyordum. Az kalsın. O ne lan? Şuradan çıkalım bakalım. Şimdi başka bir şey kaldı mı? Şöyle bakalım. Buraya nasıl yapacağız? Bir bakalım bir daha, ben gidemiyorduk diye gördüm oraya aslında ama gidilebiliyor mu ki ya? Hop. Hop. Devam. Allah düştüm. Yukarıdan bir yerden gireceğiz mi acaba? Hop. Şöyle. Hop. Aynen öyle. Çok zekiyiz. Ananı avradını. Bak oğlum kaçıncıdır bak. Dün geçen bölümde de çok korktum. Heykel vardı bir tane. Lan neredesin? Ben şimdi bunlara ne yapabilirim? Yok o değil. Yakıcı yok. Bu da değil. Bomba. Nereye gitti o ya? Bunlar tamam herhalde. Ana ana aşağı düştüm. Yürütücü yok.
Siz çok siz olsaydınız beni yerdiniz. Hop, bir tane daha bulduk. Güzel oldu bak. Bakalım bu neymiş. Zindelik. İksirler biraz daha fazla büyü gücü verir. He, bunu kullanamıyorum. Ha, mesela beyler, arkadaşlar, hanımefendiler. Bu dedim ya size geçen bölüm yanlış taraftan gitmişiz kayıya. O geri dönerken buraya bu çetin ceviz şeyini buldum. Kemik tılsımını buldum. Toplam canın az miktarda artar mıydı? Evet, bunu buldum. Şimdi bunu yeri geldiğinde bunu kullanırız ya. Şimdi gerek yok şu an bunu kullanmaya. Şunu şuradan. Şimdi nereden gideceğim ben? Yukarı bir çıkalım bakalım. Çık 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 çık. Hop şöyle atlayalım. Bakıyorum da gidecek bir yer yok gibi gözüküyor. Tekrar dışarı mı çıkıyorum? Yo. Buradan ben gidilir diye düşünüyordum aslında ama. Allah Allah. Neyse ya, bunu aldık en azından. Şimdi geri gidelim bir kayıkçıya. Hop. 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 Ne oluyor lan? Heh. Hop. Hop. Şöyle. Şöyle devam edelim. Görevimizi başarılı bir şekilde tamamladık.
Is that you?
Yes yes, I am, I am. Geliyorum. I'm coming for you. <laughs> Görev tamam. Her ne varsa topladım geldim. İkincil görevlerden tut, ürünlerden tut. Her şey.
Hey, Corvo. It's Samuel.
Allah Allah, öyle mi?
From the way I hear it, Campbell lived a pretty posh life. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons. You ready to go?
Oo. <laughs> Ne işim olacak daha, gidelim ya. Yoruldum.
Let's go.
Bir şu hani hizmetçi vardı bir tane. Diyordu biz yüzbaşıyı kurtar diyordu istediği. Ölü ya da baygın bedenler bulundu. Nasıl ya? Ortalama kaos düşük. Nasıl lan düşük? 21 kişi öldürmüşüm ben.
Toplayıcı Grif kurtarıldı. Yüzbaşı Kornov kurtarıldı. Baş denetmen Campbell zehirlendi. Bu toplayıcı Grif kurtarıldı dediği eleman geri dönerken bir eleman vardı, onu kurtardım. Dün o kemik tılsımını da orada elde etmiştim. O orada oldu yani, çok büyük bir şey yok. 5 rün buldum. 2 tanesi zaten, bir tanesi o Campbell'ın olduğu yerde, nasıl gideceğimi bulamadım. 4 tane bulmuşum kemik tılsımını. Bigane mihrabi bulundu. Sokolov tabloları bulundu. Güzel ya. Gayet güzel. Ama ben nasıl o kaos düşüp onu anlayamadım açıkçası. Belki de ne kadar adam öldürürsek, mesela 40 kişim var, 40'ını da öldürdük, hiç kimsenin haberi olmayacak. Kimse beni görmeyecek o zaman ölmüş oldukları için, mantığı olabilir mi? Oh be, özlemişim. Evet özlemişim.
Admiral Havelock and Lord Pendleton are in the courtyard. I expect they'll want to congratulate you.
Aynen. Aa, ablamız orada bekliyor. Hadi kandıralım, öldürdük diyelim. <laughs> Ablam nasılsın ablam? İyi misin? Sal beni oyun. Gitmek istiyorum. Oh be. Ne oluyor lan?
He's alive. Thank you, Corvo, thank you. My uncle's a good man, and one day he'll prove it.
İnşallah inşallah.
Here. I know you did this for the right reasons, but I want you to take this as a reward. It's an old heirloom one of my aunts gave me.
Ne verdin kız bize? O bir dakika, bunun ikinci seviyesi var bir de değil mi? Ne diyor? Kendiniz haricinde herkese saldırıp kısa bir süre sonra yok olan büyük bir sıçan sürüsü. Yolundaki herkese saldıran bir sıçan sürüsü var. Bir iki kişiye saldırırken genelde işe yarar. Fakat saldırganlar karşılık verdiği için bir grup düşmana yolladığınızda birçoğu ölünce sürü kaybolacaktır. Her neyse ya. Bana ne verdi acaba? Kemik kısmı. Envantere bakalım. Para mı verdin bana sen? Bayağı da bir not var. Her neyse. Şöyle gidelim bakalım. Ne haber? Çok yavaşsın.
Destroying the world. We have to take down the Lord Regent and
Ben oraya bir gitmeden önce dayı bir gelsene ya. Benim elimde bir sürü şey var.
Can I be of service to you?
Evet. Bakalım. Yeni yükseltmeler. Geliştirilmiş zırh.
Kemik tılsım kapasitesi. Aa. Geliştirilmiş zırh. Hasar azaltır. Ben şu an bunu açayım. Şöyle. Başka neyi açabiliriz? Arbalet mesafesi. Mesela az önce adama yaklaşalım biraz daha demiştik. Mesela o mesafeden daha yaklaşmamıza gerek kalmayacak, vurabileceğiz. Güzel olabilir aslında. Bu da güzel ya. Yakınlaşmak sıkıntı değil de. Neyse. Bence mesafeyi açalım. Güzel oldu bu. Eyvallah. Dayı eyvallah. Bu ne dayı? Bir şey mi izliyorsun orada sen? Ver şunu ya. Dur la kapat burayı. Burada başka bölüm var mı ki ya? Varsa işime çok yarar.
All controlled the City Watch. Through Campbell, we have the religious faction. Someone is funding the militia, and he currently has a majority in Parliament.
Neyse silahları kaldır bakalım. Selamun aleyküm.
You did it! Somehow you took down the High Overseer Campbell against the odds. I really
Sen ne diyorsun ya? Campbell'ı geç. Neler neler yaptım ben orada.
gone we have the Lord Regent and measure with. And with Martin back, we'll have the finest strategist alive.
Az iç az.
The Lord Regent must be shitting himself in Dunwall Tower.
Yes, and Campbell's journal is not forgotten. Our hope is that in these encoded pages, the location and condition of Emily Kaldwin can be discovered. Our entire movement will mean nothing if we can't place the rightful heir on the throne. We must act fast.
Helal olsun.
No doubt the Lord Regent is waiting to reveal her, to step out as the hero and further cement his regency.
Güzel vuruyorsun bu mesafeden.
If he doesn't bring the young lady forth soon, there'll be infighting among the nobles as to who should succeed the Empress.
Attığını tutturuyor be dayıya bak. At onu da vur hadi bakayım. Helal olsun, helal olsun.
Yes, time is against us.
İddiaya var mısın 1000 altına?
You should take a well-earned rest now.
Ben daha fazla vururum.
We will decipher the contents of the High Overseer's journal and share them with Lily.
Henüz değil, önce bir şey yapmam gerekiyor. Henüz değil, istediğim bir şey var, yapmak istedim. Ben şu binayı merak ediyorum. O binaya gideceğim ilk. Hemen 2 dakika. Hop. Yok yok, buradan değil, buradan değil, buradan değil.
Attention, Dunwall citizens. You are reminded that assaulting a member of the City Watch has been made a capital offense, and guardsmen are authorized to carry out this sentence on the spot.
Hop. Bu ne biçim bir ses arkadaş, korkuyorum ya. Devam, şuradan gidelim. Yatağım. Uyuyacağım, az kaldı ya. Uykum var benim de. Ben de uykuluyum. Sabah saat kaç ya? Saat sabahın 6'sı.
Hop, selamünaleyküm. Bir şey var mı? Şöyle bakayım. Why? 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 Şurada ne var? Allah kahretsin. Ölüyordum lan. Dur. Ben buraya da bakayım dedim de yok galiba. Her neyse. Yatağa gitmeden önce. Bunu bir sil. Sil. Ben kendim şurada bir kayıt alayım. Sonra sıkıntı çıkmasın. Oyunu yükle. Tamam. Güzel. İzlediğiniz <laughs> konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Her gün bölüm atmaya uğraşıyorum. Gerçekten zorluyor beni. İyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın.